Evet, son yaptığım atışa gidiyorum. Hedef 12'de. Evet, son yaptığım 4 atışın hepsi kırmızının içinde. Tüfeğimiz hazır. 25 metreden Harun abimle beraber yağmur da başladı.
Görev başarılı.
Görevimiz başarılı. Buradan Zihni Koç abime de saygılar, selamlar. Bu Red Dot'u almamda çok faydası, çok etkisi oldu. Red Dot'umuz 25 tüp, Hawke marka. Sıfırlama atışlarımız tamam. Tüfeğimiz Hatsan Slug namlu 7+1 tek kurşun tüfeği. Buradan Zihni Koç abime saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Bütün avcı dostlara rastgele diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.